Bu turnuvanın iki tane çok önemli başlığı vardı. Bir tanesi kardeşim Emires'in adına düzenlemiş olduğumuz ve finalini Gemlik'te yapmış olmamız. Diğeri de kadınlarımızı, hayatımızın diğer yarısı olan eşit yarımızı bu işin içerisine katmak istiyorduk. Kadınlarımızın turnuvanın içerisinde olması başlangıç olarak bizi çok mutlu etti. Önümüzdeki yıldan itibaren turnuvada yeni sürprizler var. Başkan her zaman sürprizlere, yeniliklere açık bir adam.
Öncelikle 26. Sezonunu uyguladığımız geleneksel hale gelmiş futbol sezonunu herkesin tebrik ediyorum. Dostluk kazandı diyebiliriz bu konuda.
Rahmetli Emires'in hatırasına Gemlik'te yaptığımız organizasyonumuz gerçekten çok verimli. 21 takımın katılımıyla da çok olumlu geçti.
Gayet güzel dostluk çerçevesi içerisinde geçiyor. Atmosfer güzel, biz güzeliz. <laughs> Gayet güzel her şey.
Kupayı almak istiyoruz. Çok heyecanlıyız. Ona göre farklı taktiklerimiz olacak. Bakalım bu sene tutacak mı? İnşallah tutar.